Hadi, iyi misin? Hadi. Hadi, araba yanacak, hadi.
Bırak beni.
Hadi lütfen. Hadi kurtulacaksın.
Bırak, istemiyorum.
Hadi araba yanacak, hadi.
Bırak, istemiyorum. Bırak.
Hadi, hayır olmaz. Hadi iyileşeceksin, kurtulacaksın hadi.
Bırak.
Hadi. Hadi. Tamam hadi. Hadi gel. Hadi. İyi misin? Beni duyuyor musun? İyi misin? Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Tamam. İyi olacaksın. İyi olacaksın, tamam. Aç gözlerini! Şükürler olsun yaşıyorsun. Tamam. İyi olacaksın. Kurtulacaksın. Şükürler olsun yaşıyorsun. İyisin. Kurtulacaksın. Yardım getireceğim sana. Telefon bulacağım, hastaneye arayacağım. İyi olacaksın, kurtulacaksın.
Bırak beni. Bırak, istemiyorum. Hayır, git.
Hayır olmaz. Olmaz, burada kalırsan ölürsün, yaralısın.
İyi olmak isteyen kim? Eğer birine haber verirsen giderim buradan.
Tamam. Tamam, kimseye haber vermeyeceğim, söz. Ama iyi olacaksın. Tamam.
Bırak beni.
Hayır.
Bırak, git buradan.
Hayır. Hayır olmaz. Hayır. Bir kişinin daha kollarımda ölmesine izin veremem. Kabuslarıma girmene izin veremem. Hayır. Hadi kalk. Tamam hadi. Yardım et biraz bana. Kalk. Hadi.
İyi olacaksın. Kurtulacaksın. Annen. Annen hayatta mı? Annelerin kalbi evlatları için atarmış. Eğer sana bir şey olursa annene ne olur onu düşün. Hadi bir adım daha.
Deniz kızı yıllarca denizin altında karanlık ülkesinde yaşarmış. Ta ki sessiz geçen günlerden bir gün prensi acı içinde kıyıya vurana kadar. Prensin acı çektiğini duyan deniz kızı ilk defa suyun yüzeyine çıkmış. Ona yardım etmiş. Yaralarını üflemiş. Bakmış ona iyileşene kadar.
Sonra da bir ömür boyu mutlu mu olmuşlar?
Keşke. Deniz kızı prensi iyileştirmek için o kadar çok çaba göstermiş ki. Çok yorulmuş. Gücü azalmış. Sonrasında da acı içinde prensin ellerinde deniz kabuğuna dönüşmüş. Çok acıklı bir hikaye değil mi?
Evet.
Eğer bir gün seni sevmeye nefesim yetmezse bu deniz kabuğunu dinle, olur mu? Beni hatırla. O deniz kızı bu kabuğun içinde olacak. O deniz kızını ben gönderdim sana Kuzey. İzin ver yaralarını sarsın.
Sen kimsin? Deniz kızı.
Deniz kızı mı? Bayıldı. İyileşeceksin. Bunun için her şeyi yapacağım.
Ne oldu? Canın mı acıyor? Tamam. Tamam geçecek. Omzun çıkmış. İyileşeceksin, tamam mı? Biraz acıyacak ama geçecek. İyisin değil mi şimdi? Geçti. Gel.
Kimsin sen?
Deniz kızı. Yaşayacaksın. İyileşeceksin. Annene kavuşacaksın.